Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz iyidir. <clears throat> Bugün okula gitmedim ben. Uyuyakaldım çünkü. Ee, sabah saat dokuzda kütüphaneye çıktım, gittim. Akşam dokuzda çıktım ama on iki saat içerisinde toplamda yedi saat falan çalıştım herhalde. yedi saatin iki buçuk saat, iki saat kırk beş dakikası T Y T denemesi attım. Tabii atmadan önce de şunları geç. T Y T Türkçe. Ya bu su parayı okul verdi de çok boktan bir yayın ya. Yani kitap kalitesi olsun. Baksana şuraya. Bok. Nerede? Baksana şuraya yani. Ayrılıyor. Bu ne ama? Çok saçma bir kitap ama çözüyorum. Başka T Y T Türkçe alasım yok çünkü. Bir de paramı vereceğim. Onun dışında denemeden önce yine bir sosyal. T Y T sosyal önemli dostlarım. T Y T sosyali çözmeniz lazım. Ee, tabii T Y T fen de çözeceksiniz. Ben de öyle yapıyorum. Bu branş denemelerini çözeceksiniz ki T Y T netleriniz artsın. Geometri. Ya, gerçi geometriyi şeyden sonra attım ya. Denemeden sonra. Denemeyi attım. Kaç net yazıyor burada? Hop hop hop. seksen dokuz virgül yetmiş beş. Türkçe'ye kırk beş dakika, sosyal ve fene toplamda otuz dakika, kalan bir buçuk saati matematiğe ayırdım. Ama <laughs> düşük geldi. Bilmiyorum. Yapacağız. Yapacağız, çalışacağız. Geometri attım. Üçgenler yapılır. Matematik, A Y T matematik, yine logaritma dizler, klasik. Şu an limit türeve içesim yok. Tekrardan bir trigonometriye başlamayı düşünüyorum. Trigonometriyi de hallettikten sonra artık limit türev, integral üç baba konuya başlayacağız dostlarım. Vallahi verimli bir gündü ya. Verimli bir gündü diyebiliriz. Mutluyum. Normalde işte seksen bandındaydım. seksen dokuz virgül yetmiş beşe çıkmışım. Çok mutluyum şu anda aslında. Ama biraz da yorgunum şimdi. Sabah dokuzdan akşam dokuza kadar da harbiden yoruldum biraz. Keşke okula gitseydim. Neyse ne. Servisi kaçırdık. Yapacak bir şeyimiz yok. Öyle yani dostlarım. Böyleydi günümüzün analizi. Verimli bir gündü. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum. Ders çalışmaya devam. Sağlıcakla kalın dostlarım.